Metromuzdaki bu sergi Japonya'dan Masaru Emoto'ya ait. Bay Emoto suyun moleküler yapısı ve bu yapıyı etkileyen şeylere çok büyük ilgi duydu. Dört elementten etkiye en açık olanı sudur. Bay Emoto fiziksel olmayan etkinliğe yanıt verebileceği düşüncesiyle suya zihinsel birçok uyarıcılar uyguladı ve mikroskopla bunları fotoğrafladı.
あの検体の水から
For one sample of water, we drop about point five cc's onto each fifty petri dishes.
Her su örneğini elli ayrı kaba sıfır nokta beş santimetre küp ölçeğinde damlatırız.
ごじゅうのシャワーに分けます。そしてそのごじゅうの
Then we take those fifty petri dishes and freeze them in a freezer at minus twenty-five degrees Celsius for about
Sonra bu elli kabı alır ve üç saat boyunca eksi yirmi beş derecede dondururuz.
さんじかんほど凍らせます。
three hours.
えー、そし てそ の
We take those frozen samples into a refrigerator that's set at minus five degrees Celsius, where a microscope with a camera is set up.
Donmuş örnekleri alır, eksi beş derecedeki buzdolabına koyarız. İçeride kameralı mikroskop vardır.
There we take photographs of each of the fifty water drops individually.
Burada elli su damlasının ayrı ayrı fotoğraflarını çekeriz.
をしていくわけです。水 に対して
We first take photographs of water that we do not put any
Önce içine bilgi koymadığımız damlaların,
ないものを
information in. Then we take the water with information by the same procedure just
ardından da bilgi koyulan damlaların fotoğraflarını
与え
described.
çekeriz.
たものを今のような手 続
We take those before and after photographs and compare the differences.
Hepsinin öncesi sonrası fotoğrafını çeker ve farklarını karşılaştırırız.
きを見るということになります。それは水に愛、あるいは
When we projected the feeling of love and thanks to water, they made the most beautiful crystal.
Sevgi ve şükran suya yansıtılınca en harika kristali oluşturdu.
一番美しい結晶を 作ったわけです。
At times like this, I think water is at peace.
Böyle anlarda suyun huzurda olduğunu düşünüyorum.
平和だと思う。
Bu iki fotoğraf Fujiwara Barajı'ndan alınan su. Bakın işte bu da aynı suyu bir Zen Budisti kutsadıktan sonra çekilen bir fotoğraf. Sonraki fotoğraflarda ise Bay Emoto bazı etiketler yazdı ve saf su bulunan şişelere yapıştırıp bir gece bekletti. İlk fotoğraf saf sudur. Kendi özüdür. Sonraki fotoğraflar gördüğünüz gibi birbirinden hep farklıdır. Mesela bu sevginin gücü. İşte bir sonraki teşekkür ederim. Şişeye yapıştırdığı yeri de görebilirsiniz. Japonca bilenler zaten anlamıştır. Bay Emoto hepsinde itici güç olarak düşünce ya da niyeti işaret eder. Bunun molekülleri gerçekte nasıl etkilediği bilinmemektedir. Su molekülleri dışında tabii ki. Bu gerçekten de büyüleyicidir. Hele ki bedenimizin yüzde doksanının su olduğu düşünülünce.
İnsanı düşündürüyor değil mi? Düşüncelerimiz suya bunu yapabiliyorsa, kim bilir düşüncelerimiz kendimize neler yapabilir?